Erciyes'in zirvesindeki gizemi ve doğanın muazzam gücünü gözler önüne seren Erciyes belgeselinin hayat
Erciyes hepimizin hatıralarının oldu. Kayseri denilince adeta özdeşleşen ve birbirinden ayrılmayan ikili. Dünyanın en yakışıklı dağı. Adeta sevdalısıyız. Gelinliğine bürünmüş bir Erciyes'i görüp o Erciyes Kayak Merkezimizde vatandaşlarımızı görmekten keyif aldığımızı paylaşmak istiyorum. Şehrimize ait bir değeri, bir markayı gündeme taşıyan ve bunu adeta hepimizin beğenisine sunacak olan çalışma yap-, yapan ekibi bir kez daha kutluyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Bu çalışmanın başlangıcında olan fragmanını görme imkanına sahip oldum. İnanılmaz. Ben burada turizmin, Kayseri'nin birçok konusunda elini değil gövdesini taşın altına koymuş insanları görüyorum. Doğan'ı tebrik ediyor, alkışlıyorum. Ekibini tebrik ediyorum.
Doğan kardeşimin işin başından beri nasıl ilmek ilmek bu belgesele yoğunlaştığını, işlediğini ve bugün buradaki yaptığımız toplantıyı ne kadar hayal ettiğini ve ciddiye aldığını çok yakından şahitlik ederek gözlemledim. Kendisine her şeyden önce bu güzel eser için teşekkür ediyoruz.
Öncelikle projeye inanıp bizlere destek veren Sayın Gökmen Çiçek Valime, Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a çok gönülden teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Fikri Kulakoğlu, Yönetim Kurulu Başkanı Enes Demir.